Değil mi? Evet, şimdi ben, Ufuk, Halil, Vedat seyahatteyiz. Bisiklet, bisiklet turundayız.
Ha. Kardeş şurada bir çukur varmış. Hatta saçma dolandı. Vallahi öyle.
Biliyorum, gördün ya amına koyayım. La dayı dur dayı.
Halil'i çek.
Ufuk başladığından emin misin?
El salla el. El salla el.
Başlattığımızdan emin misin? Baba geçemiyoruz. Bu taksiler bize vermiyor. Ya devlet bir ışık koysa buraya ne güzel olur. <laughs>
Yukarıya bak, yakınlaştır yukarıya.
Uzaklaştırıyorum geri.
Sen nereye geliyorsun? Sen nereye geliyorsun?
Evet, Halil önümüze gidiyor. Evet Halil, güzel bir hareket bekliyoruz. <laughs> Halil güzel bir hareket Halil. Evet Halil, Halil evet. <laughs> Evet Vedat, Halil virajı görmedik. Evet konsantrem sende. Ne oluyor ki ben? <laughs>
Böyle bırakırım.
Evet, çok güzel bir seyahat oluyor. Çok neşeli bir seyahat oluyor. Bir, bir, bir yaralımız var bir <laughs> şu anda. <laughs> Bisiklet. <laughs> Evet.
Halil bekle, biz öne geçik Halil.
Ufuk görüntüyü bozuyor Ufuk. Evet bayan. Oo neydi?
Halil geliyor, Halil geliyor. Arkaya bak Halil.
Evet ben Ramazan sunucu.
Gülmekten süremiyorum bisikleti. <laughs>
Taksi plakayı aldık beyler. Bir olay olursa. Ufuk dikkat Ufuk.
Bu arabalar hepsi bizim. Evet.
Sen git oraya, bekle, git sen buraya. Sen git oraya, beni beni izleyin.
Bekle.
Dikkatli çek de bekle. Şurada dur.
Dur.
Tarih baba. Bak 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 tarih. Bekle bir dakika. Öyle öyle uçuyor mu lan sen? Basma baba.
Vedo bir tur da ben atayım mı lan?
Tam geri zekalı vallahi ya.
Vedo, Vedo, Vedo. Ben de çekeyim böyle bir tane atayım.
Oğlum düşersin ha.
Okumayın mı canım? Şöyle bir şöyle bir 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 gelelim.
Yol aç, yol aç, yol aç lan.
Al şunu al. Al şunu al. Tut lan. Tut lan. Şimdi baba Ramazan sürecek ha. Dikkat et yani. Öldü abi. Çek çek onu çek.
Uçacağım, uçacağım mı?
La para kalk lan.
Dur dur, şuradan bir kere uçayım abi.
Git ya.
Ver Allah uçayım.
He?
Oğlum.
Allah.
Bu buraya yavaş. Getir onu Halim.
He?
İki, iki dakika ama zaten bisiklete bırakmam diyor, bırakmam oraya içine sokacağım direkt.
Çamurlu kırılır.
Ayakkabıyla oynama oynama. Hayır ayakkabı yok.
Oğlum lan bisiklet lan.
Baba Ufuk mahvoldu ayakkabı, Ufuk bana bak. Ufuk ayakkabı mahvoldu Ufuk.
Evet.
Baba adam bizi. Vedo biz en iyisi buradan gidelim.
Adamlar gelecek ananı sikeyim ayağımı tuttum doğru. Alın seni.
Kaçın beyler adamlar geliyor. Ufuk hadi adamlar geliyor.
Ufuk lan ufuk.
Ayakkabının içi hep kum amına koyayım.
Gelin beyler. Haydi beyler buradan uzaklaşalım.
Oğlum şuraya nerede ayakkabı?
Buradan uzaklaşalım yoksa adam bizi sikecek. Hadi beyler.
Haydi. Yolculuğa devam o zaman.
Ufuk hadi Ufuk.
Ne güzel ya.
Kalemi video bitiyor otuz beş dokuz saniye sonra.
Bir şey olmaz, güzel oldu değil mi? Abi yanlış yaptım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Sürebiliyor musun?
Hı hı.
Böyle daha iyi video çekerim. Sürebil süremiyorsa ne alacağım?
Sürüm.
Evet, videomuzun sonlarına yaklaşıyoruz. Söyleyecek, söyleyecek bir şeyler var mı?
Ben sana mal başına devam et.
otuz saniyemiz kaldı.
Video süresi bitiyor.
on üç saniye.
Açacaksın mı sen bunu?
on saniye. Hı?
Evet atacağız.
YouTube'cular bizi izleyin. Ayık olun kendimize ha.
Ali sıra sende.
Bisikletimin freni tutmaz olduğu lastikleri.